Nasıl bağlanır bunu göstereceğim. Uçlarını açıyoruz. Sonra matkapla vidalarını söküp bağlantı yapacağız. Kapağımızı açtık. Kablomuzun uçlarını güzelce kıvırıp yerine yerleştireceğiz. Sarı kısım daima ortada kalacak şekilde. Bunları böyle ayarlıyoruz. Ayarlayamadım. Evet, şimdi de matkapla sıkacağız güzelce. Ortadaki ama daima toprak olacak, sarı renkte. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ondan sonra güvenlik kilidini de sıkıyoruz. Evet, bu da tamam. Arka kapağını da takalım. Evet. Bu da tamam. Matkapla bunu da sıktık. İyice sağlam oldu. Şimdi diğer parçamıza geçtik. Prize giren kısmına uçlarını yine güzelce kıvırıyoruz. Bunda da dikkat etmemiz gereken yine toprak ortaya gelmesi gerekiyor her zaman. Diğerleri çok önemli değil. Toprak olan sarı renk. Vidalarımızı gevşetiyoruz ki rahat girebilsin. İçerisinde pislik varsa döktük. Güzelce sıkıyoruz.
Videonun bu kısmında pek elim görünmemiş ama değişen bir şey yok. Her şey yerinde duruyor. Evet, bunu da taktık. Matkapla sıkıyorum. Emniyetine de bağlıyoruz ki çektiğimiz zaman kopmasın, sağlam tutsun. Bir türlü bağlayamadım. Evet, oldu. Şimdi diğer tarafı bağlayacağız. Bu da tamam. Şimdi bunu da güzelce takıyoruz. Bu sarıları iyice bastırıyoruz ki Allah göstermesin, elektrik çarpması gibi bir şey olduğunda direkt topraklama yapabilsin. Evet, bunu da sıkıyoruz. Şimdi ara kablomuz hazır durumda, denemeye geçelim. Prizimize takıyoruz. Kontrol kalemiyle deniyoruz. Evet, başarılı. Hepinize iyi günler.